Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görev yapacağız artık. Görevlerimizi bitirelim. Şuradan şöyle. Görevlerimizi tamamladıktan sonra ne yaparsak yapalım. Abimin hesabını göstereceğim size. Daha sonra da. Aa, ben nakavata girmiştim. Hayır ya. Crow var. Ben Crow'u hemen ölürüm ki arkadaşlar. Aa, ölmedim. Oha, öldü. Chester öldürdü. Öldüm zannettim lan. Ölmüşüm zaten. Öldüm zannettim de. Ama Crow'a öldüm zannettim. Arkadaşlar şansa bak lan. Hadi be aslanım, vur oradan. Oradan vur oradan. Ya ben gaz olsam nasıl vururdum ya. Vur. Bombaya öleceksin sen şimdi. Bak Piper vur. Piper. Piper. Lan oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Vur. Helal. Arkadaşlar yani şansa bak. Crow içeri girer bu çalının içine. İçeride içeri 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 içeri. Oh, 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 ölüyordum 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 arkadaşlar. Ölüyordum ölüyordum ölüyordum. Tamam tamam tamam. Ölmedim ölmedim valla. Oo, kazanıyoruz lan. Lan kazanıyoruz. Evet. Oha. Kazandık lan. Adamları yendik. Mükemmel yendik bu arada. Neyse devam edelim. Devam. K. Devam devam K. Devam K. Devam devam K. Devam. Ay, lazer mi var lan? Lazer çıktıysa bittik biz lazerlisi. Yok. Hayır ya. Bir tane bir şey varmış, tamam mı? İnsana zor efendim diyormuş, tamam mı? Hayat kime zor diyormuş. Kime diyormuş? İnsana zor diyormuş. İnsana zor da diyormuş ki efendim diyormuş. <laughs> No abi. Buna çok güldüm aga ya. Sen öleceksin. Niye Mico'yu seçtin ya? Mal mısın sen? Niye Mico'yu seçiyorsun sen ya? Of ya. Bak öldün. Bot musun sen ya?
Of ya. Bu da ölür şimdi. Abi şaka mısın sen ya? Ben aslında Lily'yi seçmeyecektim. Bu da Miko'yu seçmeyecekti. Angelo veyahut da o gazla görevim varmış. Şükürler olsun gazla görevim varmış. Arkadaşlar ikinci kanalımı size yarın göstereceğim. Neyse. Hadi. Böyle oynanılmaz mı? Aga. Gazla böyle oynanılmaz mı? Böyle oynanılır. Gidiyorlar. Şöyle yapıyorlar, öyle yapıyorlar. Böyle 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 böyle. Yani anlamadım gitti ya. Tam sabitleyeceksin yani adamı botlardan. Birisi sabitleyemiyor ama. Anlamadım gitti yani ya. Ya bunlar niye böyle oluyor ya? Anlamadım. Oo, ölüyordum. Çok az kalsın ölüyordum. <coughs> Arkadaşlar öksürüyorum. Öksürdüğüm zaman da çok ses çıkıyorsa sesi kısıp açabilirsiniz yeniden. Kaçma. Bu kadar ya. Böyle vuracaksın. Gideceksin de böyle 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 yani. Oo, ultisi varmış adamın lan. Biz nereden bilelim? Bak bunlar hemen ölürler zaten. Çok çabuk ölürler. O ölmediler lan. Oha.
Of, Piper. Hiper şarj at aslanım. Hiper şarj, hiper şarj. Kaçma kaçma, hiper şarj. Ona hiper şarj at. Lan oğlum, hiper şarj at diyorum. Mal mısınız ya? Hiper şarj at, hiper şarj. Mal mısın sen? Sen mal mısın? Hiper şarj atsana ya. Hiper şarjla da öldürebilirdi adamı. Ya abi sen gene mi şakasın ya? 20 kademe yaptım ya. Uf, arkadaşlar yani ya. Vur, vur aslanım. Ya vurdum da kim vurdu beni? Ay, gaz vurmuş. Lan ben ne diyorum? Öf aslanım. Mükemmelsin be dostum. Bak sen içeridesin değil mi şunun içinde? Edgar nerede lan? Evet. Oy, adam ultisini atarken vurdum lan. Oy. Hadi şunu da bitirelim de daha sonra diğer görevleri geçelim. 21 kademe yapacağım yoksa bunu ya. Oo, gene şey geldi, Buzz. Buzz Lightyear geldi. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum. Of, ölmedim sonunda. Ölüyordum. Bak, Brock kilimi çalıyor ya. Vurmaya çalışıyorum. Ölürsem ben bittim zaten. Ya ben yanlışlık yaptım. O aksesuarı bastım da şey yaptım. Evet. Evet. Hadi, hadi, hadi. Yes. Yes. Sonunda Muslera be. Evet.
Oy oy oy. Oy oy. Abi çok korktum ya. Yemin ederim çok korktum. Abi. Şaka gibi gizemli geldi. Efsanevi gelecek diye çok korktum. Abi rağbet etme. Şuradan bastım. Ya sen şaka mısın ya? Gizemliden Clancy verirdi ya. Belle'yle oynayalım. Burada mı oynayalım? Yok, burada oynamayalım. Burada oynayalım. Burada. Arkadaşlar ben bir tane taktik biliyorum. Onu denemek istiyorum. Abi ya çekil ya. Oradan sekiyormuş ben. Şöyle düşündüm de neyse. Ölmedim, ölmedim. Vallahi ölmedim. Ya Surge hareket et biraz kardeş. Ay öleceğim ben. Ölürsem. Ay 8 bitimiz baba ya. Baba geldi. Şuradan gol. Gol. Sonunda be. Lan oğlum. Daha vuracaksın. Ay. Ya ölüyorum ya. 8 bit al şu paket pası. Abi ölüyorum ya. Ölüyorum ya. Ölüyorum. Bak bu gene gol gider gol atar. Hayır atmadı. Oy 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 oy. Hayır ya. Abi orada Angelo varmış. Şerefsize bak sen. Sen şerefsize bak ya. Şerefsiz Angelo.
Evet. Gol be gol. Gol. Bu da gol. Bu da gol. Bitti görev. Vallahi bu görev de bitti. Son kaç görev kaldı bakacağım. Pem ne var daha? Daha Pem ne var? Pem ne var daha? Bitmez ki, Pem ne var? Daha Pem'inki bitmez bitmez aga. Of ya. Bu arada abone olun, like atın, tekrardan söylüyorum. Ben niye burada seçtim? Hayır ya, ben burada seçmeyecektim o karakteri. Benim suçum ya. Gol olur mu? Abi seçme. Vur ya. Ya sen ne yapıyorsun Frankcik? Sen ne yapıyorsun Frank ya? Öyle mi yapılır? Ya ben burada Pem seçmeyecektim ki. Suçumu kabul ediyorum arkadaşlar. Abi ya. Oha. Ben burada Pem seçmeyecektim. Aslında çift hesaplaşmada veyahut da başka bir yerde seçecektim. Ama ben burada <clears throat> Lily seçecektim. Lily, Lily, Lily. Lily gider burada. Ama keşke Colt'la görev olsaydı. Colt'u yükseltmem lazım ya. Devam ki. A. Gol. Gol, gol, gol. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Kapıyı açtım sanırım. Açmadım da kapıyı açtım sanırım diyorum. Ama çok güzel gol attım. Neyse arkadaşlar, devam edelim.
Arkadaşlar kapı çalıp duruyor. Ama ben bu görevlerimi bitirmem lazım. Hem de şimdiye kadar bu yayını bitirmem lazım. Bu görevlerimi bitireyim. Daha sonra da kapatayım videomu. Beğenirlersiniz. De yani. Arkadaşlar ya bu ne ya? Bir türlü kazanamıyoruz bunu. Ya vurdum da bunu ama yok olmuyor. Bir de kendisini Juan Carlos sanıyor. Bir pas, bir pas, bir pas. Oraya atma. Abi ya. Şaka mısın sen? Bu maç herhalde berabere kalacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Kazanırız ya biz. Yok, kazanamayacağız. Yok, kazanamadık. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Herkese görüşürüz diyorum. Bye.